Faaliyet raporu ile ilgili lehte veya lehte söz almak isteyen var mı? Söz almak isteyen yok. Ee, o zaman Denetim Kurulu raporunu okumak üzere.
Levent Bey, Gülal.
Buyurun.
Değerli meslektaşlarım, İzmir Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Birliği Derneği, İzmir Şubesi ile Hizmet ve Eğitim İşletmesi bir Eylül iki bin yirmi bir otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört dönemi denetim raporudur. Denetim Kurulumuz bir Eylül iki bin yirmi bir otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında dernek ve hizmet eğitim işletmesi faaliyetlerini yakından takip etmiş, muhtelif tarihlerde Yönetim Kurulu'nun iş ve işlemlerini dernek ve hizmet eğitim işletmesinin belgeleri, defterleri incelenmiş ve aşağıdaki tespitler yapılmıştır. Denetim sonucuna göre dernek ve hizmet eğitim işletmesinin dernekler yasası, dernek tüzüğü ve ilgili mevzuata uygun olduğu görülmüştür. Dernek Hizmet Eğitim İşletmesi'nin gerek tüzük, gerekse kanun ve yönetmelikler gereği tutması gereken defterlerini kanuni süresinde tasdik ettirdiği görülmüştür. Yıl içinde dönemler halinde yapmış olduğumuz denetimler sonucunda aşağıda yazılı olan hususlar tespit edilmiştir. Defterlerin zamanında işlendiği, iktisadi işletmenin iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yıllarına ait defterlerinin kapanış tasdiklerinin yapıldığı, derneğin gelirlerin makbuz karşılığı tahsil edildiği, defter ve banka kayıtlarının düzenli olduğu, giderlerin fatura ve gider makbuzu karşılığı gerçekleştirildiği ve kayıtlarının düzgün tutulduğu, yapılan ve yapılacak çalışmaların önceden planlanarak kararlaştırıldığı ve kararların oy birliğiyle alındığı, defterlere işlenen hususların tevsik edici belgelerin usulüne uygun olarak dosyalandığı ve muhafaza edildiği, mali hesapların düzenli olarak dernek saymanı tarafından tutulduğu, harcama ve makbuz kesme yetkisi sağlanan dernek başkanı ve saymanına yetki belgesinin dernekler masasından alındığı görülmüştür. Döneme ilişkin çalışma raporu, bilanço, gelir gider tablosunun kayıtlara ve kurallara uygun olduğu saptanmıştır. Denetleme kurulumuz incelemelerini dernek, dernekler kanunu ve derneğin iç tüzüğüne göre gerçekleştirmiş olup olumsuzluğa rastlanmamıştır. Bütçe çalışmaları, kararlaştırma ve yürütme çalışmaları Dernekler Kanunu'ndaki yönet-, yönerge esaslarına uygun bulunmuştur. Yönetim Kurulu'nun bir Eylül iki bin yirmi bir otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört dönemindeki mali yetkinlikleri nedeniyle aklanmalarını Genel Kurul'un oylarına arz ederiz.
Teşekkür ederim. Denetleme Kurulu raporunun e, okunmasından sonra lehte veya aleyhte görüş bildirmek isteyen var mı?
Görüş bildirmek isteyen şu an yok. O zaman e, yönetim kurulu faaliyetlerinin ibrası maddesine geçiyoruz. Yönetim kurulunun
Başkanım özür dilerim. Bir gelir gider tablosu da okunacaktı. Ee, bilanço gelir gider tablosu.
bir önceki
Ha bir önceki işte bu denetim, yönetim ve yönetim, denetim kurullarını şu kesin hesaplar, denetleme kurulu.
sen bitirdin.
Ha, şu kesin hesaplar okunacak. Evet, bir bilançoyu okumasını rica edeceğiz. Efendim? Murat Gökler saymanımız. Murat Gökler.
Kıymetli meslektaşlarım, yöneticilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir Eylül iki bin bir yılı ile otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Birliği İzmir Dernek verilerini söylüyorum. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yüz bir lira doksan sekiz kuruş bankalar hesabımız, toplam, e, aidatlarımız on iki bin yüz otuz üç lira altmış dört kuruş, bağışlarımız on dokuz bin üç yüz doksan beş lira, diğer gelirlerimiz bin beş yüz lira, toplam iki yüz dokuz bin yüz otuz lira altmış iki kuruş dernek gelirlerimiz ve giderlerimiz bulunmaktadır. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli İzmir Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'nin İzmir Şubesi'nin bilançosunda dönen varlıklarımız yirmi altı bin yedi yüz iki lira otuz üç kuruş, duran varlıklarımız üç yüz otuz bin dokuz yüz doksan altı lira on bir kuruş, kısa vadeli yabancı kaynaklarımız yetmiş üç bin yedi yüz altmış sekiz lira sıfır dört kuruş, uzun vadeli yabancı kaynaklarımız üç yüz seksen dört bin dört yüz doksan lira yetmiş altı kuruş, öz kaynaklarımız yüz bin beş yüz altmış lira otuz altı kuruş.
Oylama yapılacak ya. Saymanız
otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli, e, gelir tablomuzda net satışlarımız altmış üç bin iki yüz on altı lira doksan yedi kuruş, faaliyet giderlerimiz yüz altmış dört bin dört yüz on yedi lira elli kuruş, olağan dışı gider ve zararlarımız on dört bin yedi yüz yirmi altı lira yirmi altı kuruş, dönem net gelir ve zararımız yüz on beş bin dokuz yüz yirmi altı lira yetmiş dört, yetmiş dokuz kuruş.
Sonra konuşacakmışız. Buraya yazmıyoruz onu. Burada yazılmıyor. Sonra konuşacak. Evet, sonra.
Ee, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.